Herkese var. Ee, bu videomda Asphalt dokuzdaki ana hesabımı göstermeyi planlıyorum. İnternetten dolayı ben buradan video çekemiyorum. Ben de söylemiştim zaten, bir tane video yayınlamıştım. O videonun altında hesap, ana hesabımla ilgili bir video göndereceğimi, yayınlayacağımı söylemiştim. Hesap incelemesi olarak. Şimdi de o videoyu çekiyorum işte. Biz yavaştan başlayalım. Öncelikle garajımı göstermek istiyorum size. Bunlar sonuncu seviye üç yıldız. Tabii destansı ihlal parçaları olmadığından dolayı rahatlıkla yaptım. Bu i sekiz Roadster sürücü sendikası üçten almıştım. Sürücü sendikası üç zaten zorlanmaya başlamıştım orada. O yüzden yarım kaldı. iki yıldız yapamadım. Onun dışında bu kadar geliştim ama söylemek isterim ki ben Britanya sezonunun bitişinde yüklemiştim bunu. Bu oyunu diyeyim. Yani kaç defa sildim, yükledim. Öyle zaman doldu geçti. İşte böyle bir hesabım var. Onun dışında Grand Prix'ten Acura N S X var. Anahtarlı arabam. İlk anahtarlı arabam. Onun dışında ihlal parçaları olduğu için yükseltmekten üşendiğim max ama kartları max arabalarım var. Onun dışında P E S sayesinde Jaguar'a otuz altı karttan otuz, daha doğrusu iki kart kaldı kart olarak maxlanmasına. Onun dışında üç yıldızlı Ford G T, Lamborghini, Cadillac bir yıldız yeni açtım sayılabilir. üç yıldız adını söyleyemiyorum. Ama şunu kastediyorum. Onun dışında dört yıldız Corvette Grand Sport'um var. Bir de bu araba var. Bu arabayı özel şeyler yaparak açıyorsunuz. Yani oyuna bir miktar ya da neyse. Biz devam edelim çünkü nasıl açıldığını oyun oynayanlar biliyordur. Onun dışında bu arabayı açmak üzereyim. B sınıfı bir anahtarlı arabam olacak. Çok mutluyum. Onun dışında dört yıldız Aston Martin, Ferrari dört yıldız. Yani A sınıfında bende olan bütün arabalar, yani Lamborghini Aventador dışında bütün A sınıfı bende olan arabalar iki yıldız veya üstünde.
Onun dışında bunları açamadım çünkü biliyorsunuz bir tane sezonundan eklemiştim. Aslında bu dörtlünün şey bir hikayesi var. Değişik bir hikayesi. Bu arada arabaları göstermek amacıyla seçiyorum. Lamborghini Centenario, yani okunuş öyle mi bilmiyorum. Ferrari F X X K, Icona Vulcano Titanium galiba okunuşu ve V R Motors Lykan Hypersport. Öyle galiba. Bu dört arabanın ayrı bir hikayesi var. Yani hikayesi dediğim değişik bir şey aslında, öyle hikaye gibi de değil. Ben önce Lamborghini Centenario, okunuşunu bilmiyorum ama ben Centenario diyeceğim. Centenario'yu açtım. Ondan sonra V R Motors'u açtım. Ondan sonra Ferrari F X X K'yı açtım. Yani nadirlik açısından değişik bir açma sıralaması oldu ama neyse. Bu arabayı açamamamın sebebi de kariyerde pek fazla oynayamam. Belirttiğim gibi internet sıkıntısı var telefonda oynayınca. O yüzden de kariyerde pek oynamıyorum. Bu yüzden de bu arabayı açamıyorum. Ama son zamanlarda internet iyi gidiyor ve o arabayı açmak üzereyim. Yani V R Motors'un kademesi yetmiyor bir yerde. O yüzden sadece üç tane kartını toplayabileceğim. Zaten kalanı da S sınıf kupasından açmayı düşünüyorum. İşte böyle bir hesabım var. Bu arada gövde parçalı arabaların da gövde parçalarını göstermek isterim. Bende olanların en azından. Ön tampon, yan, yani nasıl denildiğini bilmiyorum ama ben yan diyeceğim. Rüzgarlık, spoiler. Onun dışında özel bagaj ve arka tamponu yok sadece. Bir de kaputu. Ama kaputu bence böyle güzel. Bu arabaları geçelim. Onun dışında yedi yüz on sekiz Cayman üç yıldız olmadığı için o arabanın gövde parçalarını takamıyorum. Hem zaten sadece lastikleri var. Onun dışında gövde parçalı Camaro'muz var. Önü var sadece. iki, yani üç tane önü var. Hepsi bende var. O kadar sadece. Onun dışında bunun sadece rüzgarlığı vardı galiba. Evet, sadece rüzgarlığı var. Küçük bir rüzgarlık. Onun dışında bunun bu dokuz yüz on bir G T S Coupe. Arkadaşlar donmaya başladı oyun.
Bir emin olalım. Hala kayıt sürüyor mu? Kayıt sürüyor galiba. Evet, kayıt sürüyor. Bu arabanın kaputu var, yanları var, var. Mümkün olduğunca hızlı olmaya çalışacağım. Çünkü video bazen kendini kapatıyor. Uygulamalar düzgün çalışsın diye. Onun dışında başka... Heh. Asterion öyle okunuyor galiba. Ee, böyle girmeye hiç gerek yok. Arka tamponu var. Bu kadar yani. Onun dışında yeni gövde parçaları geldi Corvette Grand Sport'a. Onda hiçbir gövde parçası yok. Sadece lastikler orijinal lastik. Karbon yaptım. Kaputu ve bagajı. Yani küçük bir kısmı karbon boya oldu ama sorun değil. Onun dışında burada ne vardı? Porsche Spyder vardı ama o bende yok. S sınıfı Bugatti Chiron vardı galiba. Sadece ki o da bende yok. Aa, envanterimizi de göz atalım biraz. Hem o sırada zaman geçmiş olur. Önce bir garaj seviyeme bakalım. Eskiden garaj seviyesi yükseltmek daha güzel bir şeydi. Onu söylemek isterim. Mesela on birinci garaj seviyesi bir milyon puanda açılıyor. on birinci garaj seviyesini açtığında bir milyon puan üzerinden devam ediyordun. Yani beş yüz bin puan toplaman gerekiyordu ama on birinci garaj seviyesini geçtiğimde sıfırlanıyor puan. O yüzden sorun oluyor artık garaj seviyesi atlamak. O yüzden silmeyen, bu oyunu silmeyenler, çıktığı zamandan beri oynayanlar için gerçekten güzel bir oyun. Onun dışında envanterim bu. Araç kartı olarak envanter. altı tane Regera kartım var. Peugeot on X var. Bu kartı nereden topladığımı hiç bilmiyorum. Gerçekten. Onun dışında bunu az önce Grand Prix ücretsiz paketinden çıkardım. Başka... İşte böyle giden bir sıralama var. Böyle giden bir sıralama var. Gerçekten iki tane sadece mavi kartımız var. Bunlar da destansı, sıradan ve epik galiba. Yani ben epik diyeceğim. Morlar genelde epik oluyor çoğu oyunda. Hani parçalar var.
Bu arabanın Grand Prix'si dördüncü aşama. Yani dördüncü aşamaya gelmiştim. O yüzden oynamadım çünkü geçiyorlar beni. Bu PES'ten geldi. Bu da PES'ten geldi. Bu Grand Prix'in paketinden geldi. Ben de çok şaşırmıştım geldiğine. Bu kariyerden geldi. PES'ten geldi. PES'ten geldi. Kariyerden geldi. Onun dışında burada bir sürü, yani ben Epic diyorum, tanımını unuttum. Onlardan, o parçalardan var. Onun dışında paramı biriktiriyorum ama neye harcadığımı hiç bilmiyorum. Yani biriktiriyorum dediğim takas parası. Evet, takas parasını biriktiriyorum ama ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Bunları hiç dönüştürmüyorum. Bunları bazen dönüştürüyorum. Bunları hiç hiç dönüştürmüyorum. Çünkü ihtiyacımız olacak. Onun dışında başka nelerim vardı? He, onun dışında yıldız sıralamasına göre bir garajımıza göz atalım. Bu etkinliğe giriyorum. Yani yarış dediğime bakmayın. Yıldız olarak arabaları gösterecek. Kapanmadı umarım. Evet, kapanmadı. En başa gelelim. Birazcık yavaş olmaya çalışacağım. Yani hem hızlı olmaya çalışacağım hem yavaş olmaya çalışacağım. Yavaş olmamın sebebi telefonun pek fazla sorun yaşamaması, ısınmaması vesaire. Hızlı olmamın sebebi de telefonun fazla şey, yani donuyor videodan dolayı, o yüzden hızlı olmaya çalışacağım işte. Mesela kaç tane bir yıldız arabam var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi ve on sekiz denilebilir çünkü Grand Prix'ten Xenon'u da açacağım. Yani onu da okunuşunu söyleyemiyorum. Ama bunu açacağım. Hatta beş dakika kalmıştı Grand Prix'in bitmesine en son baktığımda. Büyük ihtimalle bitti Grand Prix. Evet, iki yıldızlı iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki tane arabam var. üç yıldızlı arabalarım büyük ihtimalle fazla olacak iki yıldızlardan. Ve sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir. Evet, bu kadar da üç yıldızlı arabam var. Bu kadar. Ha, yok, bu kadar değildi. Bir de dört yıldızlılar vardı. Evet, Corvette Grand Sport yükseltmeye üşeniyorum. Çok pahalı. Onun dışında La Ferrari, ona da üşeniyorum. Vulcan'a da üşeniyorum. Onun dışında bu arabayı iki yıl, iki kartını toplarsam beş yıldız olarak da şöyle yanında bir bölüm açılacak.
Onun dışında yani bu öncelikle kötü olduğumu gösteren işaretleri de bir göstermek istiyorum. Yani Ital Racing kartı çıkmıyor çok oyunculudan bir versus birden. Bakın bu arabayı açamadım. Bu arabayı açamadım. Yani bu ikisini göstersem de yetebilir aslında. Ama bir Grand Prix arabası var yani bende. O yüzden onun üstünü kapatıyor biraz. Onun dışında Mukarello L P Roadster bir şey bir şey. Ben de tam bilmiyorum nasıl okunduğunu. Şimdi konuya geçelim. Ee, sonuçlar hesaplanıyor diyor. Bir de bunun süresi vardı. Ee, büyük ihtimalle bu bir saat vesaire sürecek. Hatta büyük ihtimalle saat bire kadar sürecek. Bir buçuğa kadar. O yüzden ben bu videoyu bitirdikten sonra onun da videosunu çekeceğim ve ikisini yayınlayacağım. Öncelikle bu videonun canlı yayınını yapacağım. Bu video bittiğinde diğer canlı yayın başlayacak. Öyle bir canlı yayın tarzı ne deniyorsa ondan yapacağım. Bir tane kelime vardı, o aklıma gelmedi. Onun dışında bir de kariyere göz atalım. Basmıyor tuşa. Evet bastı. Oyna diyelim. Yarış yapmayacağım. Son zamanlarda kariyerde hiç oynamıyorum. Dediğim gibi donuyordu. Yani bazen donmuyor. O zamanları kariyerde değil de özel etkinliklerde araba peşinde koşarken harcamak daha iyi oluyor. Çünkü neredeyse kariyerde verilen pek çok arabayı açtım artık. Yıldızını yükseltmek için kartı geliyor buradan. Onun dışında şu sezonu tamamlamışım bunu. Icona Vulcano Titanium kartı için tamamlamıştım. Ay yanlış şeye girdim. Onun dışında buradan oynayacağım. Bu kartları alacağım. Ondan sonra S sınıfı kupasından da gelirse arabayı açmış olacağım. Öyle yani. Ben şimdi bu videoyu kapatıyorum. Ya da bir veda konuşması yapıp öyle kapatayım. Evet. Ben bir tane canlı yayın olarak başlatacağım bunu. Ondan sonra e, bu Grand Prix sonuçları açıklandığında bir tane daha video çekeceğim ve onu da paylaşacağım. Haberiniz olsun. Evet, görüşmek üzere sonraki videolarda. Hoşça kalın. Dur.